Herkese merhaba. Sizlerle beraber çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar React kursumun tanıtımını yapacağım. Yaklaşık üzerinde 6 aydır çalışmış olduğum React kursumu yayınlamış bulunmaktayım. Çok güzel bir kurs oldu. 94 videodan oluşuyor. Bu videoda sizlere tanıtımını yapacağım. Şuradan öğrenci olarak bir ön izlemesini açayım. Sıfırdan ileri seviye React kursu güncel eğitim 2024. Sektörde birçok React kursuna baktım. Bazıları güncel değil, bazıları class tabanlı hala çalışıyor. Bazıları 8-10 video atıp React kursunu bitirmiş falan. Böyle çok kafama yatmamıştı. Elimden geldiği kadar öğrendiğim ve bildiklerimi ve tecrübelerimi arkadaşlar belirli bir müfredat sırasına göre güzel bir React kursu çıkarttım. Bu şekilde sizlere göstereyim. React nedir'den başlayıp komponent yapısı, daha sonra en önemli şeylerden bir tanesi props, eklentimiz var. Burada hooks'ları anlatmışım. Sadece bunlarla kısıtlı değil. İleride farklı hooks'ları da gösteririm. Sadece sıralamaya göre koydum bunları. En önemli şeylerden biri debugger. Bir kodda bir hatanız var olduğunda nasıl bulabilirsiniz? Ve bu kursun çok ayrıcalıklarından bir tanesi de şu arkadaşlar. Çok fazla proje yaptım. Öğrenmiş olduğumuz her şeyi birleştirebileceğimiz bayağı bir proje var içeride. Bunlar da size ekmek olarak geri dönecektir bu projeler. Çünkü zaten bir eğitimin kalitesi yapılan proje sayısıyla ölçülür bence. Çok fazla proje var eğitim içerisinde. <laughs> Konuşamadım. Kursların projesi var. Heyecanlandım. Heyecanlandım. O kadar video çekiyorum. Heyecanlanmıyorum ama şu tanıtım yaparken heyecanlanıyorum maalesef. Arkadaşlar kursların projesi var. En önemli şeylerden birisi Axios, HTTP istekleri nedir, nasıl atılır falan. Bunları detaylı olarak anlattım. Daha sonra burada direkt bir uygulama daha devreye giriyor. Döviz kuru projesi yapıyoruz. Bitmiyor. To do projesi yapıyoruz. Ve en önemli şeylerden bir tanesi Redux Toolkit State Management işlemleri. Bir kapsamlı büyük bir proje yaptığınızda kesinlikle bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun kaçarı yok. Redux Toolkit'i elimden geldiği kadar güzel ve detaylı bir şekilde anlattım sizlere. Daha sonra router yönlendirmeleri, işte slash login'e istek atıldığında o komponentin render edilmesi, URL isteklerinin yönetilmesi aslında bu React Router DOM. Bunu da detaylı olarak anlattım. Hiç salmadan e-ticaret projesiyle beraber eğitimimize devam ettik. Bu arada videoları da ham, öz ve net bir şekilde anlattım. Yani e-ticaret deyip de 50 video koymadım buraya. 5-10 videoda çok güzel bir şekilde projeleri de bitirdim. Konuları da çok kısa bir şekilde anlattım. Gene salmadım size. TypeScript'e gidip ayrı bir eğitim de yapabilirdim. Ancak gidip TypeScript'i süzdüm, özümsedim. Detaylı olarak sizlere 4 videoda TypeScript'i de anlattım.
Daha sonra bu öğretmiş olduklarımla hemen Redux ve TypeScript'i kullanarak bir to-do projesi daha yaptık. Custom hooks nasıl oluşturulur? Arkadaşlar, bir form oluşturduğunuzda işte bu boş geçilemez, bu dolu olmalıdır, bu böyledir. Form validasyon işlemleri için Formik ve Yup'u sizlere anlattım. Bu da çok önemliydi. Material UI kütüphanesi var. Material UI kütüphanesi de önemli. Aslında React'ın birçok kütüphanesi var da en sık kullanılanlardan bir tanesi Material UI'dir. Ben burada en sık kullanacağınız birçok komponenti detaylı olarak sizlere anlattım. Kesinlikle bir proje geliştirirken kullanacaksınız. Çok merak edilen Firebase vardı. Firebase'i de burada anlattım arkadaşlar. Firebase nedir, nasıl kullanılır? Bunları da verdim detayı. Ve kurs bitiminde de bir tane ileri seviye e-ticaret projesi yaptık arkadaşlar. 11 videodan oluşuyor. Şu size göstermiş olduğum bütün konuları props'lardan state'lere kadar, hooks'lardan axios'lara kadar, TypeScript'ten router'a kadar ve Formik'lerden Material UI'ya kadar arkadaşlar öğretmiş olduğum her şeyi kullanarak bir tane e-ticaret uygulaması yaptım. Çok daha fazla da geliştirilebilir. Hiçbir problem yok. Ben sadece amacım şuydu. Öğretmiş olduğum her şeyi birleştirerek bir tane uygulama çıkartmaktı. Gidip buraya boş bir tane uygulama atıp aha yaptım deyip de geçebilirdim. Ama bayağı bir emek verdim bu projeye ve öğrettiğim her şeyi kullanmaya çalıştım. Çok güzel oldu. Zaten videoların her birinin süresi de çok uzun. 35 dakikalar, 47 dakikalar, 42 dakikalar, ortalama yarım saatlik her bir video. Güzel bir proje çıkarttım arkadaşlar. Projenin çıktısı da şu şekilde. Uygulamanın kodları da burada zaten. Bunu şurada lokalimde ayağa kaldırdığımda çıktısı da projemizin şu şekilde. Buradan çıkış yapalım. Buradaki işimiz login de olabiliyor, register de olabiliyor. Kayıt olduktan sonra bir de kayıt sayfamız var. Şöyle register diyelim. Bir tane kayıt sayfası var. Kişi kaydolduktan sonra arkadaşlar buraya bir tane link de ekleyebilirdik. Problem yok. Login sayfasına gidiyor. Şifremi hatırlamıyorum. Umarım birdir. Evet, başarılı bir şekilde giriş yapıyor. Hatta giriş yapmadan önce şöyle bir şey yapayım. Bakın buraları boş geçtiğimde burada Formik ve Yup'ları size anlatmıştım. Buraları benim boş geçirtmiyor. Gördüğünüz gibi hemen burada Yup devreye girdi. Gelip burada yanlış şifre girersem hata alıyorum. Doğru şifre girersem sisteme giriş yapıyorum. Sisteme giriş yaptığımda ürünlerim listeleniyor. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama loading efekti devreye giriyor. Backdrop komponenti Material UI'da. Burada ürünlerimin hepsini güzel bir şekilde listeledim ve bu listelemiş olduğum ürünleri de şurada gördüğünüz gibi Redux tarafında Redux Toolkit kullanarak işte sisteme login olan kullanıcının bilgileri, daha sonra sistemde şu anda ekranda görmüş olduğunuz product'ın bilgileri falan burada state'te duruyor. Sayfa yenilense bile bu state'teki hem current user'ım hem products'larım silinmiyor. Çünkü ben bunları tekrardan gerek API'den gerek de burada gördüğünüz storage'dan çekiyorum arkadaşlar. Bu arada storage kullanımını da sizlere anlattım.
State yönetimi, storage'lar, access'lar hepsini kullanarak ham bir sağlam bir proje yapmaya çalıştım. Bunlar aslında önemli. Artı bunun içerisinde bir de TypeScript'ler de var arkadaşlar. Daha da zorlaşıyor. Ha, iki tane ürün listelemiş değil yani bu proje. Yapmaya başladığınızı anlayacaksınız. Daha sonra burada bütün ürünlerimiz var. Sadece elektronik ürünleri getir dediğimde burada kategoriye göre listeleme. Sadece ziynet eşyaları getir dediğimde bunlara göre gelmesi, kategoriye göre listeleme. Veya sadece erkek ürünlerine göre men's diyorum mesela. Bakın gördüğünüz gibi sadece bu ürünler karşıma geldi. Ürün filtreleme işlemleri. Daha sonra kişi mesela geldi, şu üründen almak istiyor. Buraya gelip sepete eklediğinde ürün sepete eklendi. Sepetime bir yandı. Sepetimin içini açtığımda bu üründen almışsın. İki tane fiyatı buymuş diyor. Çıkarabiliriz sepetten, ürünü alabiliriz. Ürünü satın aldığımızda her sisteme giriş yapan kullanıcıya başlangıçta ben burada geldim 1000 lira bakiye tanımladım arkadaşlar. Gelip buradan 219 liralık alışverişi yaptığımda burada gördüğünüz gibi kişinin 780 lirası kalmış oldu. Bakiyesinden düştü. Ürünü satın aldı gibi bu işlemleri yapabiliriz arkadaşlar. Bu arada dikkat etmişsinizdir. Uygulamamızın ismi ne? Mağara Yol. Mağara Yol nedir? Çok trend olduk. Şu devirde çok trendleştik. Artık özümüze dönme zamanı arkadaşlar. İnsanlığımıza, karakterimize dönelim. Çok fazla ikili ilişkilerde, karşılıklı ilişkilerde iyice trendleştik. İşin tadı tuzu kaçtı. Özümüzü unutmayalım diye Mağara Yol diye bir <laughs> uygulama geliştirdim. Logomuz da mağara. Buradan mağara adamlarına selamlar. <laughs> Evet, böyle bir uygulama çıkarttım arkadaşlar. Yani öğrettiğim her şeyi kullanabileceğimiz çok kaliteli bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Uygulamanın kaynak kodlarını da sizlerle paylaşacağım. Öğrenmiş olduğunuz her şeyi kullanabileceğiniz harika bir uygulama oldu. Çok güzel bir kurs çıkarttığımı düşünüyorum. Yaklaşık 6 ay emek verdim. Gene gece gündüz çalıştık. Gene cumartesi pazar emek verdim ve sonunda bu kursu başardım arkadaşlar. Daha birçok kurs çekeceğim. Daha çok öğrenmek istediğim şeyler var. Umarım insanlara faydalı olmaya devam ederim. Bazen tadımı kaçırıyorlar. Bazen hevesim olmuyor. Bazen hayatımla ilgili problemler yaşıyorum. Ama her şeye rağmen güçlü durup ilerlemek en sevdiğim özelliklerimden bir tanesidir. Çocukluğumdan beri hiçbir zaman pes etmedim, etmeyeceğim de. Çok daha iyi yerlere geleceğim. Hep beraber geleceğiz. Siz de iyi yerlere gelebilmeniz için zaten bunları anlatıyorum. Ben de bir yazılımcı olarak iki şirkette çalışır önüme bakardım arkadaşlar. Çok fazla emek veriyorum yani. Bu emeklerimi görün. Sizler de emek verin. Tek söyleyeceğim şey bu. Yok abone olun, yok bilmem ne olun falan filan demiyorum. Umurumda bile değil. Sizler de bunları izleyin. Güzel yerlere gelin. Kariyerinize, yaşamınıza yatırım yapın arkadaşlar.
Kursu beğeneceğinize inanıyorum ya. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok. İnşallah bu kursu hakkıyla tamamlarsınız. Eminim bu kursu alan 100 kişiden 90'ı tamamlamayacaktır. O 10 kişiye buradan selam olsun. Kursu tamamlayın, güzel yerlere gelin. Kardeşinize de dua etmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman eğitimlerde görüşelim. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Eğitimlerde görüşmek üzere.